Abime şaka yapma zamanı. Dün abimin çarağını çöpe açmıştım. Bana çok kızdı. Ve yine de onun sütünü çöpe açacağım. Bakın ne diyecek. Eğer bebek gibi arayacak. E, bu kızlar için çöpe açayım en iyisi. Oh, açım be. Sonunda açmışımdır. Abim bana çok kızacak. Mükemmel, mükemmel gibi eğlence olacak. Bu yıkılmacı eğlencesi. Böyle konuşacağız. Böyle abim bana kızacak. Ama defterlerini sayfasını ayırtmam lazım. Çünkü o beni her zaman çok kızdırıyor. Ben de onu kızdıracağım. Bu tarafı abimin tarafı, bu tarafı benim tarafım. Evet, artık böyle. Ama kullanım bu. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane bacağım var benim. Aa, evet, kafa karıştırıcı. Hmm, şu abime benim bir şaka yaparım ve eğlence dolu macera başlar. Bu gece bu değil maalesef. Ben böyle bir şey yapmak istemiyorum. Bir hayırlı bomba. Kim benim sözümü çöpe attı? Kim benim defterlerimi yırttı? Değil ya, bir şey ablam yaptı. Ben söyleme. Bir de kere benim sanağımı attık. Sonra da defterlerimi yırttım. Bir de sütümü aldım. Gördün mü? Kamera herhalde. İşte. Evet, ne olmuş? Onu da mı kırayım yoksa? Yok yok, bunu demek istemedim. Kırdım. Kırdım sonunda. Yok yok. Bak şaşırıyorum. Ben dediğini yapacağım. Aferin bana. Ne yapıyorsun salak? Üf. Annemin bozasını kırmışsın ya. Daha yeni aldık biz onu. Daha yeni. Dün aldık. Ben de kırdım. Aferin bana. Aferin. Hayır, bana kıran bir ruj. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha ha.